Pop müziğin olay adamı Serdar Ortaç nasıl ünlü oldu? Başına magazin dünyasında neler geldi? İşte tüm yaşadıklarıyla Serdar Ortaç'ın portresi.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Aleli gönlüm neler ister de seni aldatamam.
Karabiberimle bir haftada nasıl şöhret oldu?
İçelim her gece karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa, doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine.
Neden cezaevine girdi? Askerliği nasıl olay yarattı?
Gelen yolcu, giden yolcu, çabuk biter vatan borcu.
Neden onun için Türkiye'nin en gıcık ünlüsü dediler?
Türkiye'nin en sinir olunan 10 kişisinin içine beni koymuş.
Bir minibüs dolusu kızla gezerken nasıl evlendi?
Serdar Ortaç gene haremini topluyor.
Serdar Hani.
Ben de evlilik yüzüğümü ömür boyu taşıyacağım.
Bel fıtığı oldum sanarken nasıl MS hastalığına yakalandı?
Neymiş o? Fıtık. Şu kadar bir şey, fıtık.
Ahmet Kaya olayı neden peşini bir türlü bırakmadı?
Rahmetli Ahmet Kaya'yı ben gençliğimde de çok severdim. Her zaman da sevdim. Ahmet Kaya'ya çatal attıysam ellerim kırılsın, en yakınım ölsün, babamı kaybettim, annem de vefat etsin.
Hem şöhreti hem şöhretin zorluklarını yaşayan Serdar Ortaç'ın çarpıcı olaylarla dolu şöhret öyküsü geliyor.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam.
Yıl 1994. Bir tutam karabiberle gelen şöhret. Pop müziğin en harika yılları. Yıl 1994. Radyocu bir çocuk ona verilen şansı değerlendiriyor, farklı tarzıyla karabiberim diyor, zirveye çıkıyordu.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa, doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine.
Başkaydı dönemin popçularına göre. Japonlara benziyordu, temiz yüzlüydü. Ailenin popçusu olmuştu. Şarkıları da kendi stilindeydi.
Pembe ve beyaz, masumca biraz açılmış bu yaz zakum çiçekleri. Mehtap ve deniz, sensiz kimsesiz, ağlıyor sessiz zakum çiçekleri.
Bu imajla uzun süre tutunamayacağının farkındaydı. Asi olmalıydı biraz. 1994'te herkesin ne tatlı adam dediği Serdar Ortaç tüm bu tabuları yıkıyor ve ben adam olmam diyordu.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Aleli gönlüm neler ister de seni aldatamam, severim delice.
Hitlerle doluydu albümü. Gamzelim onlardan biriydi.
Yanar tenim, haydi gamzelim, bu gece raks edelim. Haydi gamzelim, gece yanar tenim. Haydi gamzelim, bu gece raks edelim. Haydi gamzelim, gece yanar tenim.
Dönemin en sevilen aşk şarkılarından biri Yaz Yağmurum'la da ağlattı.
Yaz yağmuru düşer durur yüreğime, bir küçük aşk yeter benim hasretime.
Yıl 1997. Herkes Avrupa'ya, o Meksika'ya açıldı. Serdar Ortaç'ı ilk çıktığında Japon'a benzetmişti Türkiye. Ama dünyanın bir ucunda Meksikalılar da onu kendilerine benzetti ve keşfetti. Serdar Ortaç, Ben Adam Olmam'ın İspanyolca versiyonu Loca Par Amar'la Meksika'ya açıldı.
No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar. Todo corazón que quieres de mí que yo no te puedo dar.
Meksika'da yayınlanan bu şarkıyla fırtınalar estirse de Türkiye'de kalmayı tercih etti. Hayatının çalkantılı bir dönemini yaşayacağı 1998 yılında Gecelerin Adamı olarak çıktı karşımıza.
Vurdum duymaz, ben bu gecelerin adamıyım. Başım beladan hiç kurtulmaz. Sana verecek başka bir aşkım yok. Ruhum duymaz, vurdum duymaz.
1998 yılı Serdar Ortaç'ın hapse girdiği yıldı. Asker kaçağı olduğu için 66 gün hapis yattı Serdar Ortaç.
Ben ona kavuşayım, uzanır dizinde uyurum. Beni koru.
O yıl hapis cezasını tamamladı ve askere gitti. Hayatının her dönemini şarkılarına döken Serdar Ortaç, aynı yıl Vatan Borcu şarkısını çıkarıyordu piyasaya.
Azı ya da çoğu yani askerlik o kışlanın içine girdikten sonra mesela bir anda bütün kimliğin değişiyor.
Gelen yolcu Giden yolcu çabuk biter vatan borcu.
Müzik dünyasında fırtına gibi estiği yıllar. Acısıyla tatlısıyla şöhrete ulaştığı 90'ları tamamlayan Serdar Ortaç, milenyuma fırtına gibi giren isimlerdendi. Bilsem Ki albümünü yaptı, Asrın Hatası şarkısıyla bir numara oldu.
Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.
Aynı albümdeki Bilsem Ki şarkısıyla yılın slow'una imza atıyordu Ortaç.
Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım.
Müzik dünyasındaki Serdar Ortaç fırtınası 2004'te Beni Unut'la,
Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime. Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok yok. Elimi kolumu gözümü bağladın.
2006'da Dansöz'le,
Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var.
2008'de de Şeytan'la devam etti.
Şeytan diyor ki yanaş şuna, adını anma sataşına. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok.
Çapkınlık yılları, babasının vefatı ve eleştirilerin odağındaki adam. 2010'lu yıllarda Serdar Ortaç sadece müzik dünyasının değil, magazin dünyasının da en dikkat çeken isimlerinden biriydi. Çapkınlığa hız vermiş, her gece onlarca güzelle gezer olmuştu.
Serdar Hani. Unut ama bana bir sözün var. Duru ama dolu yaşadık biz. Sebebini bırak arasında. Kuru ama zehir içimiz.
Rus güzellerle alemler yaptığı yazılıyordu o günlerde hakkında.
Haftada bir siz yakalıyorsunuz işte, kızlarla çıkıyoruz eğlenmeye.
Onlar da hani hepsine bir anda Rus yazıyorlar mesela. Ruslarla işte şeye gitti, gece eğlencesine. İçlerinde bir tane Rus yok. Hepsi arkadaşım. Hani ajanstan alınmış diyorlar ya. Öyle bir şey yok. Benim ajanstan kız almaya ihtiyacım yok.
Harem kurduğu söyleniyordu Serdar Ortaç için.
Serdar Ortaç gene haremini topladı. Benim öyle bir haremim yok. Ayrıca bunu demek de ayıp. Ya bak şimdi artık bundan sonra böyle gezeceğiz. Bakalım ona ne diyecekler.
O dönemde yaptığı evlilik açıklamaları gündem oldu.
Benim yüreğim 25 yaşında. Yani kendimi kandırıyor olabilirim. Organlarım da 25-30 yaşında. Yani daha çökmedim yani.
40 yaşına geldiniz, niye evde kaldınız dediler. Ben dedim ki evlenmedim işte, olmadı, nasip değil, bundan sonrasına bakacağız. Dedim ki 40 yaşındayım ama 20-25 yaşında hissediyorum kendimi. Tabii insanın hani bacağı, ayağı, kolu 25 yaşındaki genç delikanlı gibi değil. Yorgunluk var.
Çapkınlık yıllarında hayatına Litvanyalı güzel Asta girdi.
Kerbeladır, aşk yalandır, unutur sanma. Bak bu gönlüm her gördüğünde seni titriyor hala.
Biz mutluyuz. Bir senedir beraberiz. Öyle gidiyor yani.
Güzeller güzeli Asta'nın Serdar Ortaç'ı terk etmesi de gündem olmuştu.
Kendi ellerimle havaalanına bıraktım yani. Ben uyurken kaçtığı falan yalan. Hepsi yalan abi. Kendi ellerimle havaalanına bıraktım. Annesini de kızı da yani. Ya uyurken kaçacak benim evimden yani. <laughs> Dedi annesiyle zaten düğünü vardı büyük kız kardeşinin. Ona gitti. Giderken de beraber gittik yani havaalanına ben bıraktım.
Her yerdeydi Serdar Ortaç. Seven de vardı, sevmeyen de. O yılın en sinir olunan ünlüsü bile seçmişlerdi onu.
Türkiye'nin en sinir olunan 10 kişisinin içine beni koymuş. Anlamıyorum neyime sinir oluyor abi yani, kime ne yapmışım şarkıdan başka. Bilmiyorum abi, hatamı yani hatalarımı arayıp bulmam lazım. Vallahi bilmiyorum.
Babasının vefatı ve Chloe ile ilk tanışma. O yıl yine hayatı olaylarla doluydu Serdar Ortaç'ın. Babası Mehmet Bey'i kaybetti.
Rabbim şimdiden kabul eylesin.
Babasının vefatından kısa süre sonra albüm çıkarması sonrası eleştirilerin odağı oldu Serdar Ortaç.
Abi ne tepkiye ihtiyacım var ne desteğe. Babam benim babam, ölen de benim babam. Ellerimle toprak gömdüm. Bunun ne 40'ını ne 7'sini kimsenin sorgulamaya hakkı yok.
O yıllarda eleştirileri umursamıyordu Serdar Ortaç.
Acıyı ben bilirim. Neler yaşadıklarımızı da biz biliriz. Ha, buraya gelip de eğer İki lokma şarkımın, hani o 8 ay üzerinde çalıştığım eserin tadını hissetmemi engel olacaklarsa ben onları dinlemem.
Bu sözleri söylediği gece elini bir başka güzel tutuyordu Serdar Ortaç'ın.
Yani hep yanımda destek oldu işte bu bütün dönemde. Bakalım ne olacak.
O güzel Chloe'ydi.
Senin çok kahrını çektim ama yeni anlıyorum. Bakarsın hayat bize en güzel hediyeyi verecek. Şaşırmam hak edeni bulunca bu acıya son verecek.
Serdar Ortaç'ın yabancı güzelleri olan ilgisinin başladığı yıllardı. Üzecek Adam Çok klibini Bulgaristan'da çekerken o klipte oynayan Chloe ile tanışmıştı.
Yüzündeki acıyı gördüm, gördüm. Arama aşktan duvar ördüm, ördüm. Ara sıra gelip haber ver. Üzecek adam çok.
Çapkın Serdar'ı ehlileştirdi Chloe.
Tabii eve dönme sebebim var. Hep stüdyoda sabahlardım ben. Kalkardım, uyanırdım, kahveler yerde. İşte nota kağıtları bir yanda. Klavyenin üstüne koymuşum başımı, uyumuşum. Şimdi eve gidiyorum saat 10 dedi mi en geç. Çünkü Koko var evde yani, ona gidiyorum.
Tuttum dileğim aşkı bulun içime yoruldum. Yarası dert olur içime güvendim. Havalı sarhoşun birine içimde acısı var.
Evlendi, fıtık sanarken MS oldu. Hayatının aşkı Chloe'yi bulmuştu Serdar Ortaç. 2014 yılında Chloe ile muhteşem bir düğünle evlendi.
Hayatımın aşkıyla tanıdım. 40 sene sonra sizin huzurunuzda onunla evleniyorum. Ve ona söylemek istediğim tek bir şey var. You are my princess. You are my angel. You are my everything. You are my soul. You are my wife.
Görkemli bir törendi. Düğün günlerce konuşulmuştu.
Bugüne kadar hep konserde yüzük taktım. Bugünden sonra kendi evlilik yüzüğümü ömür boyu taşıyacağım.
Ama damat Serdar Ortaç'ın yakasını bırakmıyordu şanssızlıklar. Evlendikten sonraki ilk Harbiye konserinde bir sorun vardı. Tökezliyor, sahnede belini tutuyordu.
Mazar başımda saçlar, tüm günahlarını bağışlasın.
Fıtık sanıyordu Serdar Ortaç bu ağrıları.
Neymiş o? Fıtık. Şu kadar bir şey, fıtık.
Evlendikten sonraki ilk konserim biliyorsunuz değil mi? Belimde fıtık var. Sağ bacağım uyuşuyor. Sahnede de böyleyim yani. Bir sağa bir sola. Of abi of of, sorma sorma.
Ama fıtık değil, MS'ti hastalığı. Kısa süre sonra gördüğü tedaviyle öğrendi acı gerçeği.
MS'in ciddiyetinin farkında değildim ben. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum.
Kah ayak gidiyor, kah kolun biri gidiyor. Yani uyuşma da değil, komple beyinden kola giden sinyal kesiliyor.
O günlerde en büyük destekçisi eşi Chloe'ydi.
And I'm not mentioning his sickness, MS. I never say the word MS.
Hiçbir zaman MS lafını ağzıma almıyorum ki hatırlamasın diye diyor. Doğru söylüyor. Ben MS'im bak görüyor musun dediğimde hemen ağzımı kapıyor yani, susturuyor.
Eski günlerine dönmek isteyen Serdar Ortaç, MS'i yeneceğini de söylüyordu.
Eski Serdar Ortaç gibi sahnede kıpır kıpır, yani zıplayan, hoplayan, insanlara neşe ve mutluluk dağıtan, nar çiçeğini söylediği zaman 70 yaşında anneyi kaldırıp göbek attıran adama geri dönmek istiyorum. MS benim bir sınavım. Bu sınavı da çok iyi verip bu işin üstesinden geleceğim.
MS olduğu yıllarda bir hayalini daha ötelemek zorunda kaldı. Çocuk sahibi olma hayallerini bir başka bahara atmıştı Ortaç.
Tek arzum çocuk sahibi olmak. Çocuk için beraber dua edeceğiz.
Şans oyunları tutkusu, kaybettiği paralar, depresyon dönemleri. Serdar Ortaç hit olan şarkıları, milyonlar satan albümleri, dolan konserleriyle yıllarca çok iyi paralar kazandı.
İşim olmaz benden de güzeli yok. Bu bakımdan benden çok güzeli yok.
Ama bu parayı tutamadığını itiraf etti yıllarca.
Tutamadım elimde. Hep harcadım parayı.
Paraya değer vermedin mi yoksa hani çok mu harman savurdun diye?
Hep harcadım. Ya bugünkü aklım olsa tutardım tabii. Ama tutamıyorum. Har vurup harman savurdum tabii yani, aptallıklarım oldu. Ama bir o kadar iyiliklerim de oldu.
Şans oyunları tutkusu hep başına iş açtı. Evliliği süresince bu alışkanlığından uzak durmaya çalışsa da pek başarılı olamadı.
Kumar konusunda hassas. Artık o işlerde de bezim olacağını zannetmiyorum yani. Zaten o varken onun geldiği hiçbir konserde kasinoya inme şansım yok. <laughs> O gelmezse anca böyle kaçarak <laughs> girebilirim. Ama onu da öğrenir. Yani evliliğin bir yararı da kötü alışkanlıklardan yavaş yavaş sıyrılmak.
Bu alışkanlıkları yüzünden son yıllarda borçlarla uğraştı Serdar Ortaç.
Şükürler olsun borçlar bitti. Çok çalıştım. Son 3 ay hiç oturmadık değil mi? Hiç oturmadık. Ama gelen hepsi borçlara gitti. Artık zevkim de yok zaten.
Para kazanma uğraşım da yok. Millet mutlu olsun, benim isteğim o.
Bir acı itiraf daha geliyordu o dönemde. Chloe ile boşandıktan yıllar sonra artık baba olma ümidinin kalmadığını söylüyordu Ortaç.
Tabii tabii, artık baba olmak için geç.
Pop müzik polemiğinde dev isimlerle hep atıştı. Sivri çıkışlarıyla da gündeme geldi sık sık Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç dinleyeceğime Coldplay dinlerim mesela. Coldplay ol o zaman. Ya şimdi küfür edeceğim. Yani biz yapamayız. Ben Justin olamam. Tarkan ya da Kenan ya da arkadaşlarım ya da herhangi biri Brad Pitt olamayacağı gibi.
Özellikle Tarkan'la sık sık karşı karşıya getirildiğini iddia etti.
Tarkan'a falan asla gönderme yapmadım ama millet Tarkan'la beni karşı karşıya getirmek istiyor.
Bir dönem Tarkan'ı taklit ettiği iddialarına sinirlenmişti.
Bizim öyle bir derdimiz yok. Yani takım elbiseyi şu an biz icat etmedik. 1700'lerden, 800'lerden, İngilizlerden, Franklerden kalma bir şey bu. O yüzden özenti diye bir şey yok. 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 Özenti diye bir şey yok.
O sohbet sırasında Tarkan, Mustafa Sandal ve Kenan Doğulu'yla aynı sahnede buluşmayı istediğini söylüyordu Ortaç.
Türkiye'de 3 tane 4 tane dev genci bir araya toplayıp bir konser yaparsanız ben ücret almayacağım. Kenan'ın ismini yollamıştım. Mustafa'yı, Tarkan'ı yazmıştım. Bir de kendimi yazdım. 4 kişi.
Ahmet Kaya vakası hiç peşini bırakmadı. 1999 yılı Magazin Gazetecileri Derneği ödül gecesinde yaşanan o olay, yani Ahmet Kaya'ya yapılan linç girişimi hala hafızalarda. Ahmet Kaya salonu terk ederken sahneye çıkıp 10. yıl marşı söyleyen isimdi Serdar Ortaç. O olay hiç bırakmadı peşini. Binlerce kere özür dilese de Serdar Ortaç'a öfke dinmedi.
Rahmetli Ahmet Kaya'yı ben gençliğimde de çok severdim. Her zaman da sevdim. Yıllar önce yok saydığımız Kürt kardeşlerimizi ki bana da yanlış öğretilip beni de gaza getirerek heyecanlandırdılar o senelerde.
50 kere söyledim tabii, 50 bin kere çok pişmanım diye. Hakikaten de pişmanım. Yani riyakarlıkla pişmanlık da değil bu. Gerçekten pişmanım abi.
Ahmet Kaya'ya çatal attıysam ellerim kırılsın, en yakınım ölsün, babamı kaybettim, annem de vefat etsin. Eğer elime çatal değsiyse.
MS hastası olması bile bu olaya bağlandı. Öfke hastalığında bile bitmedi.
Şimdi yatalak hasta oldum. Hastalığımı fırsat bilip Ahmet Kaya'ya çatal attığımı hala yazıp tutanlar ve ey de Allah'tan korkusu olmayanlar, benim elimde bir çatal gördünüz mü? 20 sene, 15 sene önce binlerce kez özür diledim. Şimdi yatağa bağlandım diye bu mu fırsat bildiniz ha?
Bir Cumhuriyet Bayramı'nda çıktığı Manisa konserinde yaşananlar da bu öfkenin nedeniydi.
Cumhuriyetimizin 90. yılında taş yağmuruyla sizlere bir dakika veda ediyorum.
Serdar Ortaç'a yapılan taşlı saldırı günlerce konuşuldu.
Allah belamı versin, şuradan ölüm çıksın eğer rahmetliye en ufak bir şey, bir sakız attıysam.
Ben çok iyi hatırlıyorum onu o gece.
Boşanma sonrası Chloe ile ilgili sözleri tepki çekti.
Çocuğun olmadığı için böyle bir burukluk var mı Serdar?
Hiç yok. Şeytan görsün yüzünü. Hiç yok. Demek ki çocuğumun annesi o olmayacakmış. Tabii eve haciz de koydu.
Evde acı da koydu. Haydi canım.
Evet. Tabii tabii çay kaşıklarını alacak evden.
Tek ondan mı kaldı?
Serdar Ortaç'ın çok sevdiği Chloe'den para verip boşandığını iddia etmesi gündem yaratmıştı.
Her şey kadının elinde. Kadın hakları. Yaşasın kadın hakları.
O da
Yaşasın kadın hakları. Erkeğin hakkı hakkı yok.
yok.
Erkek sadece çocuk yaptırır. Kadın doğurur.
Anne olur.
Parayı alır.
Unutulmaz Serdar Ortaç hitleri. Çalkantılı özel hayatına rağmen besteleriyle pop müziğe damga vurmuş bir isim Serdar Ortaç. Saymakla bitmeyen hitlerinden biri Sibel Can'ın seslendirdiği Padişah.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Hülya Avşar'ın çok sevilen Aradın Mı şarkısı da bir Serdar Ortaç bestesi.
Aradın mı seni yar diye koynuma saklarken? Aradın mı geceler boyu hasreti koklarken? Aradın mı kabul etmeden ayrılığı? Cevap ver.
Demet Akalın'ın seslendirdiği Bittim,
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun.
Harcadım, yıllar haram olsun.
Muazzez Abacı'nın söylediği "Umrumda değil" de Serdar Ortaç imzası taşıyor.
Bu akşam hüzünleri evde bıraktım. Kör kütük sarhoş oldum, elimde değil. Seni kucakladım, yerde bıraktım. Ağzınla kuş tutsan umrumda değil.
Ebru Gündeş'te de farklı bir dostluğu oldu Serdar Ortaç'ın. Ebru Gündeş, Serdar Ortaç'ın Mutsuzsun klibinde oynamıştı yıllar önce.
Ah mutsuzsun, benim gibi mutsuzsun. Haksızsın, ölüm gibi zamansızsın.
Ebru Gündeş'in bir Serdar Ortaç şarkısı olan Erkekler klibinde de rol alan isim Serdar Ortaç'tı.
Hacılardan, hocalardan bir merhamet bekler. İçtikçe sarhoş olur tüm erkekler.
İki sevilen sesin Kararsın Dünyam düeti de çok sevilmişti.
Kararsın dünya, yıkılsın dağlar. Artık kendimden başka dostum yok. Sen demez miydin erkek ağlamaz? Bak sırılsıklam oldum.